Fenerbahçe'de kalede Volkan var. Savunmada Gökhan, Edu Lugano, Vederson. Orta sahada Deivid Aurelio, Selçuk, Uğur Boral, Alex, önünde Kezman.
Zico'nun takımı öyle sağlı sollu ataklarla saldırmazdı rakip kaleye. Yormazdı kendini. Sabırla pas yapardı. Sihirliydi. Rakibi onu çözmeden bitirirdi işini. Inter'li, PSV'li, CSKA Moskovalı gruptan da böyle çıkmıştı zaten. Sıradaki rakip son iki sezonun UEFA Kupası galibi Sevilla'ydı. Çok tehlikelilerdi. Kimileri Fenerbahçe'nin bu turu geçmesini imkansız görüyordu. Hatta Ahmet Çakar'ın o meşhur "Fener elerse bikini giyerim" sözü bu eşleşme için söylenmişti.
Dünyada üst düzey futbolun en önemli sürprizi olur. Fenerbahçe Sevilla'dan turu geçsin. İlk programa bikiniyle çıkacak. <laughs> Buradan iki tane.
Sarı Kanarya ilk maçta evinde 3-2 galip geldi gelmesine ama ikinci maçta sıkıntı büyüktü. 9 dakikada 2-0 yaptı Sevilla. 4. dakikada Dani Alves, 9'da Keita. 120 dakikanın sonuna gelindiğinde ise o unutulmayacak penaltı atışlarına geçilecekti. Onun da sonrasında Volkan böyle koşacaktı işte.
Bitti! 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 Bitti bu iş! Haydi Türkiye!
Geriye ise harika bir masal ve bu masalın hasreti kaldı. Peki o sezon Şampiyonlar Ligi'nde fırtınalar estiren Fenerbahçe kadrosu kimlerden oluşuyordu ve o kadro şimdilerde ne yapıyor?
Boa noche Volkan. Onu unuttum. Volkan da biliyordur herhalde, değil mi? Hadi bakalım.
Volkan Demirel, 20 yıla yakın süre geçirdiği, yaklaşık 400 maça çıktığı evi Fenerbahçe'nin o sezonki Şampiyonlar Ligi macerasının geçilmez gardiyanı olmuştu Volkan Demirel. Sevilla ile oynanan ikinci tur rövanş maçında kalesinde devleştiği anları, gelen tur sonrası sevincini, o koşuşu hangi Fenerbahçeli unutabildi ki? 2002 yılında Sarı Lacivertli camiaya ilk adımını attığı günden bugüne yaklaşık 20 sene geçti. Onun 2019 yılında aktif kariyerini noktaladıktan sonra evinde kalacağını tahmin etmek pek de zor değildi. O da zaten kimseleri şaşırtmadı. Hala gönül verdiği camiası için teknik ekipte emek veriyor Volkan Demirel.
Merhaba, ben Diego Lugano.
Diego Lugano, 2006 yazında birçok Avrupa kulübünün onu istemesine rağmen o Fenerbahçe'yi tercih etmişti. Hırçın, savaşçı yapısı, kritik maçlarda attığı goller çok geçmeden onu Fenerbahçe taraftarının sevgilisi yapmaya yetecekti. Geri kalan 5 sezonda olduğu gibi o sezonda da takımın bel kemiği olacaktı Uruguaylı. 3 Temmuz sürecinde takımın Avrupa'dan men edilmesi Fenerbahçe-Lugano ilişkisine son verecekti. 2017 yılında Brezilya'da Sao Paulo ekibinde futbolu bırakan Diego Lugano hayatını Brezilya'da devam ettiriyor ancak buradan da kopamıyor. Fenerbahçe Galatasaray derbisi için ülkemize gelerek Tribünde kılık değiştirmiş bir şekilde maçı takip etmişti Uruguaylı. Edu Dracena. O sezon Lugano'nun partneriydi Edu. Teknik direktör Zico dahil olmak üzere kadrodaki birçok Brezilyalı'dan biri de oydu. Ligde 29 maçta, Şampiyonlar Ligi'nde ise 12 maçın tamamında forma giymişti. O sezon kendi kalesine attığı gollerle zaman zaman saç baş yoldursa da Sarı lacivertli camianın o unutulmaz sezonundaki yeri sağlamdı. 2009 yılında Fenerbahçe'den ayrıldıktan sonra ülkesine döndü Edu. Sırasıyla Santos ve Corinthians formaları giydi. Şimdilerde 38 yaşında olan Brezilyalı 2016 yılından beri yine ülkesi takımlarından Palmeiras'ta top oynuyor.
Gökhan Gönül. O sezonki kadro içerisinde aktif futbol hayatını devam ettiren sayılı isimlerden biri de Gökhan Gönül. Bir önceki sezon Gençler Birliği Oftaş ile 1. Lig'de oynarken o sezon kendini bulduğu platform bambaşkaydı. Şampiyonlar Ligi'nde 12 maçın 8'inde o görev yapmıştı. 2007 senesinde 22 yaşında genç bir delikanlı olarak geldiği Sarı Lacivertli camiadan 2016 yılında Beşiktaş'a gitmek için ayrıldığında 31 yaşındaydı. Bu veda birçok Fenerbahçeli için çok ağır olmuştu ama hayat devam ediyordu. O günden bugüne Beşiktaş formasını terletmeye devam ediyor 77 numaralı Yalovalı Gökhan.
Davulcu Uygar başla oğlum. Yalovalı Gökhan, gönülleri Gökhan'ı, hiç sevmez o soğanı.
Roberto Carlos. Futbol tarihinin en ikonik, en büyük sol bekiydi Roberto Carlos. Unutulmaz Los Galacticos'un bir parçasıydı. 19 Haziran 2007'de bir hayal gerçek olmuştu Sarı Lacivertli camia adına.
Daha fazla sizi meraklandırmadan hemen müjdemizi açıklıyoruz. İşte 100. yılın en büyük transferi şu anda da ekranda görüyorsunuz. Roberto Carlos Fenerbahçe'de.
Dile kolay, Roberto Carlos gelmişti. Kimileri Carlos yatmaya geldi dediler ama o neredeyse yedek kulübesinde bile oturmadı. O sezon 34, sonraki sezon tam 50 maçta sırtına geçirecekti Fenerbahçe formasını. Deivid'le beraber o dönem ikonikleşen yengeç dansının da mimarlarındandı. Futbolu bıraktıktan sonra Sivasspor'u da yöneten Carlos şu sıralar bir eğlence ve spor ajansının sahibi ve aynı zamanda kendi adında ürettiği de bir şarap markası var.
Gökçek Vederson. Vederson'un Türkiye macerası Ankaraspor ile başlamıştı. Dönemin Ankaraspor Başkanı Melih Gökçek'in soyadını alarak Türk olan ve ardından da Fenerbahçe ile sözleşme imzalayan Brezilyalı dönemin görev adamlarından biriydi. 2010 yılında Sarı Lacivert ekipten ayrıldıktan sonra birçok Türk takımında forma giyen Vederson son olarak 3. Lig'de oynayan Nevşehirspor'la imzaladığı sözleşmeyle gündeme gelmişti.
Selçuk Şahin.
O sezon orta sahada çoğu maçta Aurelio'nun ortaklığını Selçuk Şahin yapmıştı. 500'e yakın maça çıktığı kariyerinin 12 senesini ve neredeyse maç sayısı olarak yarısını sarı lacivertli camiaya adamıştı Selçuk. 20 yıla yakındır Türk futbolu için ter döken Tunceli doğumlu orta saha 2015 yılında ayrılmıştı Fenerbahçe'den. Bu sene 40. yaş gününü kutlayacak olan Selçuk hala Bursaspor'da aktif futbol hayatını devam ettiriyor. Mehmet Aurelio. O da tıpkı Vederson gibi Fenerbahçe ile açmamıştı Türkiye defterini. Trabzonspor'la Türkiye'ye gelen Aurelio, 2003 yılında 5 sezon formasını giyeceği ve belki sonra Beşiktaş'ta oynamasına rağmen özdeşleşeceği camia olan Fenerbahçe camiasıyla anlaşacaktı. Geçirdiği 5 sezonda da orta sahadaki dominoydu Mehmet Aurelio. 2013 yılında Brezilya'da futbolu bıraktıktan sonra 2015 yılında ülkemize antrenör olarak dönen Aurelio, Kasımpaşa, Göztepe ve Sakaryaspor'da çeşitli görevler aldı. Şu anda ailesiyle beraber İstanbul'da yaşıyor.
Deivid. Onun Chelsea ağlarına yolladığı füzeyi hangimiz unutabildik ki?
Deivid. Kaleye şut!
Veya Inter'e attığı o voley golünü.
Ortaya gol pozisyonu. Vurana gol!
Spektaküler işlerin adamıydı Deivid. Takımda esen Brezilya rüzgarının en önemli elemanlarından biriydi şüphesiz. Yengeç dansının da başrol oyuncusuydu. 50'ye yakın maçta oynamıştı o sezon. Sonraki sezon antrenmanda kırdığı fibula kemiği ise eski performansına kavuşması önündeki en büyük engel olacaktı. 2014 yılında futbol hayatına veda etti Brezilyalı. Çok değil bir yıl sonra ülkesi takımlarından Cruzeiro'nun başına geçen Deivid, geçtiğimiz sene verdiği bir röportajda Sarı lacivertli camiayla kontağının hiç kopmadığını ve ülkesi Brezilya'da Fenerbahçe için oyuncu araştırmalarını sürdürdüğünü söylemişti.
Uğur Boral. O dönem 25 yaşındaydı Uğur Boral. Bir önceki sezon başkent ekibi Gençler Birliği'nden takıma katılmıştı. O sezon çıkılan Şampiyonlar Ligi macerasına oynadığı 6 maçta 2 gol 1 asistle katkı sağlayan Uğur'un Sevilla maçında Dani Alves'e karşı ortaya koyduğu şahane performansla bugün hala turun geçilmesindeki en önemli faktörlerden biri olarak akıllara gelir şüphesiz. 2015 yılında Beşiktaş'ta futbolu bırakmasının ardından bir spor salonu açtı ve boksa merak saldı Uğur Boral. Semih Şentürk. Sarı lacivertli ekibin nöbetçi golcüsü Semih Şentürk'te sıra. O kadronun en ucu zaman zaman Semih Şentürk'e, zaman zaman Mateja Kezman'a emanet ediliyordu. Kariyerinin zirve sezonunu oynuyordu belki de Semih. Alex'le ortaya çıkardıkları ortaklık harikaydı. 99 yılında küçük bir çocukken altyapısına geldiği Fenerbahçe'den 2013 yazında ayrıldı genç Semih. Futbolu 2018 yılında Eskişehir'de bıraktı. Bugünlerde ise eşi ve çocuklarıyla bolca vakit geçiriyor. Mateja Kezman. O sezonun kilit isimlerinden biri de şüphesiz Kezman'dı. Kulüple geçirdiği iki sezon içinde taraftarların bugün hala adını unutamadığı futbolcular arasına kendini sokmayı başarmıştı Sırp forvet.
100. yıl şampiyonluğunda olduğu gibi o sezonki Şampiyonlar Ligi macerasındaki performansı da göz ardı edilemezdi. Futbolu 2012 yılında Çin'de bırakan Kezman, belki de PSV yıllarında dönemin en iyi forvetlerinden, futbol tarihinin de en karizmatik santraforlarından biriydi. Kezman aktif futbol hayatının ardından birkaç kulüpte sportif direktörlük yaptı. Şu sıralardaysa oyuncu menajerliğiyle uğraşıyor. Portfolyosunda bulundurduğu yıldızlardan biri de Sırp orta saha Milinkovic-Savic.
Kazım Kazım. İnanması garip gelebilir ama Colin Kazım bu sene 33 yaşına girecek. Fenerbahçe'ye geldiği dönemde sadece 21 yaşındaydı. O sezon onun da takımla geçirdiği ilk senesiydi. Futbolunun o dönem Fenerbahçe taraftarını heyecanlandırmadığını söylemek yanlış olur. İnce bilekleri, kıvrak vücudu biz futbol severlerin sevdiği cinstendi. Adını söylemek bile keyifti. Kazım Kazım veya Colin Kazım Richards.
Vuracak. Kazım vurdu. Kazım Kazım.
Unutulmaz Chelsea eşleşmesinde de bir gol atmıştı. İnişli çıkışlı geçen Fenerbahçe kariyerini ardından Galatasaray kariyeri takip etti ve sonrasında da sayısız dünya kulübünde forma giydi. Şu sıralarda Meksika Ligi'nde Pachuca formasını giyiyor.
Alex de Souza. Kelimelerin kifayetsiz kaldığı bir adam. Fenerbahçe tarihinin belki de en unutulmazı, en özleneni. Sadece sarı laciverte gönül vermiş olanların değil, Türk futbolunun saygı duyduğu bir isim. Türkiye'yi vatanı ilan etmiş, Türk futbolu için belki de çoğu yetkiliden fazla görev yapmış bir isim. Yabancı futbolcuda gelinen bir milat taşı. Fazla söze gerek yok Alex de Souza için. Şu anda ülkesinde ailesiyle sık sık da İstanbul'a ziyarete gelmeyi ihmal etmiyor. Yoğurtçu Parkı'na dikilen heykeli ise her türlü sıkıntıdan, salgından özenle korunuyor. Seni seviyor ve çok özlüyoruz doktor. Ve efsane Fenerbahçe kadrosunun sonuna geldik. Sıradaki videoda hangi kadroyu görmek istersiniz? Yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Burası Kısa Paslar. Hoşça kalın.